Türkiye'nin bence en güzel millet bahçesi konum itibariyle. Çok kıymetli, çok güzel bir yer oldu. Çok şükür artık çalışmanın sonuna geldi. Her an açılabilecek konumdayız zaten ama açılış takvimini büyük bir ihtimal Murat Kurum Bakanımız belirleyecek. Süleymanpaşa için çok güzel bir yatırım oldu. Görüyorsunuz yaklaşık yetmiş dönüm bir arazi içerisinde yemyeşil, binlerce ağacın içerisinde çocukların oyun parkları, gençlerin spor sahaları, büyüklerin oturabilecekleri, kafeteryaları, gerekirse denizin tabi durumuna bağlı olmak şartıyla denize girilebilecek çok güzel bir alanımız oldu. Süleymanpaşa'nın nefes alacağı bir alana ihtiyacı vardı. Biliyorsunuz şehir eski bir yerleşim alanı Süleymanpaşa. İçeriye doğru büyümüş. Son yıllarda biraz dışarı doğru açılıyor ama yüzüncü Yıl Mahallesi, Vatan Mahallesi, Çınarlı Mahallesi, Aydoğdu Mahallesi, Altınova Mahallesi nüfusun yüzde altmışını neredeyse taşıyor ve nefes alacak yerleri yoktu. Dolayısıyla bu millet bahçesi şehrin hava alabileceği çok büyük bir yatırım oldu. Bu birinci etabı. Önümüzdeki dönemde üst tarafa geçeceğiz. Eski Devlet Hastanesi'nin bulunduğu alanın bir elli yedinci Alay Müzesi ile birlikte Malkara yoluyla Altınova Caddesi'nin bulunduğu güzergah arasında kalan ikinci etabı çok daha büyük, çok daha güzel olacak. Bazı şeyler istikrarla söz konusu. Eğer ki idarede istikrar varsa, çalışma azminizi kaybetmiyor iseniz çok hızlı bir şekilde yürüyebiliyor. Ciddi bir çalışmanın eseri. Yani Milli Savunma Bakanımız, Çevre Bakanımız, Süleymanpaşa Belediyesi, Cumhurbaşkanımızın talimatıyla Allah razı olsun arz ettiğimizde hızlıca talimat verdi yapılması ile ilgili. Ben Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a huzurlarınızda şehrim adına, hemşehrilerim adına şükranlarımı sunuyorum. Meclis Başkanımız konuyu bizzat kendisi takip etti. Milletvekillerimiz sağ olsunlar çok büyük destek verdi. Yani bu el birliğiyle yapılmış devasa ve kalıcı bir eser oldu. Süleymanpaşa bu yatırımı hak ediyordu gerçekten. Keyifli olacak gibi duruyor.